Beynin sol ve sağ loblarının çalışma sırrını Türk araştırmacılar çözdü. Bilkent Üniversitesi araştırmacıları, beynin sol lobunun vücudun sağ bölgesini, sağ lobunun da sol bölgesindeki olayları algıladığı yönündeki bilim teorilerinin her durum için geçerli olmadığını ortaya koydu.
Bu temel teorilerin e, e, hatalı olduğunu e, e, anlayan bir e, çalışma yaptık burada. Bu, e, bu çalışmada e, beynin e, esasında sol tarafı sağı, sağ tarafı solu e, görür diye bir e, e, kavram var. Fakat sadece sağ tarafına gösterdiğimiz e, bir şeyin e, esasında e, teoriye göre sadece solda e, gözükmesi gerekirken hem sağda hem solda e, görüldüğü durumları e, gösterdik.
Beynin iki lobunun da vücudun her iki bölgesindeki olaylar için aynı anda çalıştığını gösteren deneylerde, beynin parlak ve mat cisimleri nasıl ayırt ettiği de ortaya çıkarıldı ve beynin bu özelliğini taklit eden bir bilgisayar yazılımı geliştirildi.